Günaydın. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca Mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerini hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri utro, Cin Dobre, Yoregelt, Huamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elayir, Boreda, Habari, Dilam, Şvidobisa, Doginan, Nihao, Buenos Dias, Aloha ne diyorsanız günaydın. Ee, bu sabah şurada bir ıslaklıkla uyandınız. Normal aslında alışmış olmanız lazım ama biz bunu sürekli konuşmayalım çok rica edeceğim ya. Yani yılın ilk 6 ayında daha 6 ay noktalanmadan 7. kez zam geldi doğalgaza %12. %15'te elektriğe bindirildi af buyurun. Oluyor böyle şeyler maalesef. Ee, sadece o değil tabii bir yandan da LPG 60 kuruştuk ittirim oldu. Ben de onunla birlikte bugün size başka bir şey anlatacağım. Bugün şöyle bir durumumuz olacak. Ee, bir parça ekonomi konuşacağız ama ekonominin içinde Temmuz ayında bize daha önceden uyarısı yapılan şu şahlanma hikayesine de bakacağız. Yani orada bir saçmalık var. İçişleri Bakanımız çıktı bizi uyardı dedi ki bak şahlanıyoruz şimdiden sö söyleyeyim mi? Söyleyeyim ya tamam Temmuz'da şahlanıyoruz. Şap bak ama herkes şahlanmaya göre hazırlansın. Yani öyle fazla kilolu insan istemiyorum şahlanamıyoruz o zaman çünkü. Porsiyonları küçült. Herkes mümkün mertebe kültür fiziğe başlasın sabahları. En azından parklarda, bahçelerde, açık alanlarda. Hiç değilse hani böyle bir gölge boksu falan yaparak hep beraber. Biz öyle yaşıyoruz çünkü. Derdüstü, muradüstü acayip insanlarız biz. Bir parça herkes kilo versin. Kendine baksın. Bikini bölgesi yağlanmalarına özellikle dikkat. Şahlanacağız çünkü. Daha biz ulan nereden şahlanıyoruz acaba? Almanlar bizi zaten kıskanıyordu. Adamlar bilekleri kesmesin falan derken önce elektrik ardından doğalgaz ardından çok affedersiniz LPG çat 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 bir çaktılar. İnsanlar ne olduğunu anlamadı. Mesela bunun üzerine bu sabah Ankara'da 25 kuruşluk ekmek zammı. Dün sabah size hatırlıyor musunuz? Üretici enflasyonundan bahsetmiştim. Hani bakan, tarım bakanı çıkıp yalan söylüyor. Annenen yalan ve gülerek söylüyor artık bunu diye. E şimdi ekmek üreticisi de dayanamadı. 25 kuruşta da onlar zam yaptı. Açılabildikleri maksimum bu kadar ve inanın bana 1 lira 75 kuruşluk ekmek fiyatı aslında normalde karşılamıyor, kurtarmıyor kimseyi. Üreteni de kurtarmıyor. Tüketen zaten ağlıyor. Yiyecek durumu yok. E öte yandan şahlanacağız. Şahlanmadan önce bir de Emine Hanım'dan, Emine Erdoğan'dan uyarı geldi. Dedi ki porsiyonları küçültelim. Çok mantıklı. Dur ben şu arada yayını paylaşmayı unutmayayım çünkü onu arada unutunca üzülüyorum ondan sonra. Herkese söylüyorum ben gelinlemiyorum insanlara. Ben çağırayım ondan sonrasını konuşalım. Şimdi bu şahlanma yarısı bir parça uçuşlardan önce e, kabin görevlilerinin, hosteslerin, hostların falan yaptıkları anonsa benziyor. Gerçekten hani Az sonra kalkışa geçeceğiz şimdi lütfen masalarınızı kapalı koltuklarınızı dik konuma getirin emniyet kemerinizin takılı olduğunu bir kez daha kontrol edin cep telefonlarınız lütfen kapalı olsun anonsu gibi bir şey şahlanmayı daha önceden söyledikleri için şimdi son uyarıyı yapıyor olmaları beni çok rahatsız etmedi bence çok mantıklı yalnız işin saçma bir bölümü var resmi gazetede yayınlanan bir takım tebliğler var ve biliyorsun bu kardeşin takıntılı bir şekilde onlara bakıyor bu sabah itibariyle Merkez Bankası döviz mevduatında karşılık oranlarını 2 puan artırdı. 2 puan dediğim 200 bas puan yani. Ve bu öyle bir noktaya geldi ki şu anda insanlar haliyle şunu düşünmeye başladı. Allah Allah. Ulan kimde döviz var oğlum? Söylenen şu değil mi bize? Merkez Bankası'nın döviz rezervi zaten eksi 49 milyar dolarda. E, e döviz de yok. Bak şimdi hatırlıyor musun sana bundan 6 ay kadar önce 5-6 ay kadar önce diyeyim tam tarihi hatırlamıyorum çünkü. 6 ay kadar önce bir şey anlattım. Dedim ki bak Merkez Bankası'nın sürekli olarak bu karşılık oranlarıyla oynamasının bir, bir nedeni var. İstiyor ki insanlar dövize yönelmesin. Ama sakın aklında şöyle bir şey birikmesin. Türkiye'de dövize verilen mevduat faizi çok yüksek çünkü insanlar o yüzden koştura koştura gidip döviz yatırıyorlar bankaya. Hayır parasını dövizde tutmanın kendisi için bir garanti olduğunu düşünüyor insanlar. Döviz mevduat hesaplarına düşük faiz verilmesine rağmen orada tutuyorlar. Öyle tuhaf bir yere geldik ki biz şimdi. Merkez Bankası bankaları diyor ki elinde döviz tutarsan senden daha çok para alırım. Yani yanisi şu sen diyor dövize çok yönelme döviz mevduat hesabının cazibesi zaten kalmasın peki <laughs> diyelim ki Merkez Bankası şu, kararından sonra bankalar şunu yaptı dedi ki biz döviz mevduatı daha da düşürdük faizi ya. Siz sanıyor musunuz bankalardaki hesap sahipleri döviz mevduatlarını Türk Lirası'na geçirip bekleyecekler? Kımıldama olmayacak. Bak iddiayla söylüyorum sana. Kımıldama olmayacak. Çünkü orada taşınmaya çalışılan risk Türk Lirası'nın riski aslında. Ve sen bunu yaparak piyasaya güvensizliği tetikliyorsun. Bir yandan borçlanma... Programını açıklıyorsun ve onun içinde kısa vadeye iki tane yabancı borçlanma koyuyorsun. Döviz hesabıyla borçlanma koyuyorsun. E adamı sormazlar mı? Birader senin paran bu kadar güvenilir de neden dövizle borçlanıyorsun diye. Sana ev anlatıyorum ya yani artık sen de neredeyse kendisini tanıdın. Benim çok sevdiğim bir hazineci abim var hani. Onunla zaman zaman konuşuyoruz, anlatıyoruz. Böyle olayları çok acayip bir bakış açısı var onun. Çünkü işin dışından bakabiliyor. 26 sene kamuda çalışmanın getirdiği bir özgüvenle, kamuda üst düzey yöneticilik yapmak, hazinede e, üst düzey yöneticilik yapmakla birlikte böyle dışarıdan çok daha rahat bakabiliyor. Ve benim zaman zaman çok kaçırdığım şeyleri hatırlatıyor bana. Bak şöyle bakacak olursan acayip bir noktaya geleceksin diyerek. <laughs> Yazdıklarından bir tanesi e, diyor ki Türkiye'de. İstihdamın oynaması aslında bizim gerçekten şahlandık mı, şahlanıyor muyuz, hafif çömeldik mi, ayağa mı kalkıyoruz göstermenin en net tablosunu veriyor bize. Ve baktığın zaman insanların Türkiye'de istihdamın artmasını bırak zorlanarak iş bulduklarını, hatta çoğu zaman bulamadıklarını görüyorsun. Ama tuhaf bir biçimde diyor, benim incelediğim verilerle ki bunlar açık veriler. Benim incelediğim verilerle diyor. Ya kamuda istihdamın maliyeti artıyor hem de çok artıyor. Kamuda personele, personel giderinin ayrılan pay acayip bir artışa geçmiş durumda. Bak kıyaslamaya bak şimdi. 2006 yılında kamudaki istihdamın personel giderini, ayrılan istihdamın ne kadar arttığına bakınca anlayacaksın. 2006 yılında harcamaların %21.2'si personel giderlerine ayrılıyormuş. Şimdi 2021 yılının Nisan ayında yani bundan 2 ay önce, özür dilerim üçüncü aya girdik, 2 ay önce %26.1'e çıkmış. Bu, şöyle düşünürsen artışın büyüklüğünü anlayabileceksin. Ya sadece sayılar değil bunlar. Harcamaların bir yandan artıyor, harcamaların içindeki pay da artıyor. Ve bu öyle bir noktaya geliyor ki biz... Sadece ve sadece insanların kamu içindeki maaşlarını alabilsin diye devam eden bir düzeni sağlamaya çalışıyoruz. Kalanı yok. Yani yatırım yok, üretim yok, köylüye verilen para yok, memurun kalkınması yok, işte işçinin iyi yaşaması yok, asgari ücretlinin karnının doyması yok. Biz sadece çarkı çevirmeye çalışıyoruz. 2020 yılında Türkiye'de kamunun yaptığı toplam harcamaların dörtte birinden fazlası sadece personel giderine gidiyor. Dün hatırlıyor musun? Sana burada bir özel haber yapılışını anons etmiştim. Hani resmi gazeteden özel haber nasıl yapılır? Sonrasında görmüşsündür muhtemelen. O acayip tasarruf genelgesi yayınlanmış falan diye yığıldı millet. Orada kamuya tasarruf öneren bir cumhurbaşkanı görmüştük. Hatırlıyor musun? Yalnız diyordu ki benimki dışında. Benimki dışında. Onun dışında her şeyi kısalım. Yatırım yapmayalım, taşıt kiralamayalım, bina satın almayalım, e, boğazımızdan biraz kısalım. Emin Hanım sözlerinden önceydi bu. Yani o daha erken düşünmüş. Ama iş böyle işte dönmüyor. Şu demin sana anlattığım döviz karşılık oranı var ya, Merkez Bankası'na, biliyorsun daha önce bunu konuştuk. Merkez Bankası, bankalar, özel bankalar, kamu bankaları neyse. Burası regülasyon yapan, düzenleme yapan kuruluş Merkez Bankası. O diyor ki, topladığın mevduatın, belli bir miktarını harp olur darp olur kardeşim Türkiye burası her yerde olur sadece Türkiye'de olmuyor bu arada bütün dünyada bankacılık sisteminde var karşılık olarak zorunlu karşılık olarak bende tutacaksın niye herhangi bir sıkıntıya düşersen bu kadarının garantide olduğunu senin adına bende garantide olduğunu taahhüt edeceğim karşılık dediğin hikaye bu şimdi orada döviz hesaplarının karşılık oranları 200 bas puanı artırıldı ne demek bize deniyor yani ben de anlatmıştım sana. Merkez Bankası'nın döviz rezervleri bir takım yükümlülükleri koyduğun zaman yani ödemelerin var, karşılık olarak veriyorsun. Swap yapmışsın değişim, borcun tarihini mesela 2022'nin Şubat'taki tarihini anlatmışsın, anlaşmışsın. Faizi biraz daha yükselterek mesela 2022'nin Haziran'ına çekmişsin. Swap deniyor buna. Dönüşüm, değişim, değiştirme. Bunlar. Bunları hesapladığın zaman sen aslında eksi 49 milyar dolarda şu anda 49 milyar dolar biri gelse dese ki merhaba ben Sezgin Baran Korkmaz. Ya burayı çok tokatladık. Gel bakayım senin isim neydi? Sığırbank sahibiyim abi ben. Tamam ya izledim senin videoyu. Şu hani konuşmaya çalışırken okumuş okudu okumaya çalışıyor 3 satırı. O beceremeyen sığırsın değil mi sen? Evet. Gel abi toplayalım. Öbür taraftan bu e, bitcoinci vardı kaçan. Sen de gel. Kaçımız çıktı? 49 milyar dolar abi. Verin. Devletimize verelim dese kafa kafaya geleceğiz. Yani bizim paramız falan yok. Burada hiç kıvırmaya gerek yok. Birilerinin attığı yalanlara bakma ya benim alanım ekonomi. Geçeceksin onu. Senin alın ekonomi falan değil. Nohut kadar anlamıyorsun. Bak nohut kadar anlamıyorsun. Bunu yapıyorsun ya şimdi hazine, hazineci abim çok tuhaf bir şeye daha dikkat çekiyor. Bu bölüm benim gözümden kaçtı. Aslında her şeyi açıklayan bölüm burası. Yani biz neden bir yandan dövizi baskılamaya çalışıyoruz? Neden bir yandan dövize ihtiyacımız var? Tam da anlaşılan yer burası. Diyor ki: 2006 yılında toplam harcamaların bu devletin yaptığı bütün harcamaların %26'sı faize giderken 2018 yılında %9'a inmiş bu. Çok ciddi bir iniş. Gerçekten çok ciddi bir iniş. Büyük başarı. Faiz harcamaları düşmüş. Fakat diyor 2018 sonrasında işler tersine dönmüş. Şahsım hükümeti biliyorsunuz göklerden gelen bir karar. 2018 sonrasında şu anda faiz harcamaları 15 dolayında. Ama işin kritik bölümü şu. Hazinenin iç ve dış borç stoğunda acayip bir artış var. Bak şimdi sana söyleyeceğim sayıyı kafanda çevirmeye çalışma beynin yanar çünkü. Çünkü başlangıçta duymuştun biliyordun yabancı değildin artık yabancısın. Kamunun borç stoku 2002 yılından önce 2002 yılı yani Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldikten sonra 2011 daha sonra da 2018 yıllarında birer kat büyüyor. Fakat 2018 sonunda 1 trilyon liraya ulaşıyor. 1 trilyon mu? Tam ben onu biliyorum ya. Onu bilmiyorsun. Bak, milyon şu andaki milyon, bahsettiğimiz milyon geçmişte trilyon dediğimizde. Şu anda milyar dediğimiz geçmişte katrilyon dediğimizde. Heh yandı mı beynin şimdi? Trilyon dediğimize ne denildiğini hatırlıyor musun? Ortaokulda bir ara konuşulmuştu bu. Trilyon, yakma kafa, yakma öyle kalsın. 6 sıfırı atılmış halde trilyon ediyor. Bu kadar mı? Değil. Nisan 2021'de yani bu rakamlar alındıktan 29 ay sonra 2 trilyon liranın üzerine çıkıyor. İyice yandı mı kafan? Ha, yansın. Bu kamunun iç ve dış borç stoku. Bizim bu kadar borcumuz var. Bu devletin 2 trilyon lira borcu var. 2 trilyon mu? Nasıl hesaplayacağız ki biz onu? Ne deniyordu ya? Ken Kentilyon mu? Hoppa unuttuk bak. Asıl acıklısı burası. Değil ki boş ver. Onun ismini koyarsın sonra. Aç Google amcaya sor o sana söyleyecek. Ama bu artışın bu kadar büyük ve hızlı artışın en büyük nedeni bu borç stoğunun %57'sinin döviz ve altın karşılığı olması. Aa, şimdi hepten yandı kafa değil mi? Çok haklısın. Neredeyse, neredeyse bu borcun üçte ikisi döviz ve altın olarak borçlanılmış durumda. Yani, yani şu, sen durduğun zaman bile o durmuyor. Tık, tık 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 böyle gözünün önünde yükseliyor. Döviz zıplıyor, bu da zıplıyor. Hani hep söylüyorum ya dövizdeki işte dolar dolarla mı maaş alıyorsun almıyorsun borcun mu var falan öyle selektör yapmak da olmuyor işler. Bir kuruşluk artışın maliyeti buradan zıplıyor. Buradan tavana vurmaya başlıyor bir anda tak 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 vuruyor. Ve sen o artışın sonunda diyorsun ki ulan yüzde altmışı buradaysa. Hmm, e nasıl yapacağız abi biz? Personel giderinden kısamıyorsun. Niye? Bak demin anlatıyor ya 26 olan. Ben de çalıştım. Ben diyor biliyorum insanların hani kamuda ne kadar ihtiyacı olduğu, kaç kişiye ihtiyacı olduğunu. Ben biliyorum bunu. Bana kimse hikaye anlatmasın diyor. Ama insanların... <laughs> %26'ya çıkmış durumda şu anda. Kamuda sadece personel gideri. Onun için yayınlıyor orada. Aman ha tasarruf edin. Ben ne demem. İtibardan tasarruf olur benimki. Sen? Ya sen kimsin? Sen diyeceksin tabii. Porsiyonu da küçült. Ha? Masaları kapalı konuma getir. koltuğunu dikle. Koltuğu dikleştir. O bir de şeyi güneşliği açar mısınız? Aç bir kalkıştan önce. %57'si altına ve dövize bağlı olan kamu iç borç stokunun iç ve dış borç stokunun bizim gözümüzün önünde artmasının nedeni bu. Hiçbir şey yapmasan da bu artıyor. Ha, şimdi biz şunu düşünmeye çalışıyoruz. O zaman abi burada biz madem personel gideri için çalışıyoruz personel giderinden nasıl kurtulabiliriz? İnsanları çıkartarak değil mi? Çıkartamazsın ki. Bu bir fasit daire. Çünkü o insanları çıkarttığın zaman mesela kamuda personeli attığın zaman. Bak burada 20 bin öğretmen daha fazlasını alamayı sözünün nedenini anlatıyorum Gül Yüzlü kardeşim dikkatli dinle. Kamudan insanları çıkartmaya çalıştığında bir yasal olarak zaten karşında engel var. İki o insanların çoğunu sen aldın zaten. Siyasi rüşvet karşılığı aldın. Atsan ne olacak? sana oy vermeyecek ki. Bakın bugün ağlayanların pek çoğunda gözyaşının ardından duyduğun ilk cümle şu. Ben bunlara oy verdim. Allah belamı versin. Elim kırılsa. İşte bundan dolayı. Çünkü bu işin bir karşılıklılığı var. Sen bana muhtaçsın. Ben sana muhtaçım. Ama yin gibi değil. Yani böyle hafif ters dönmüş değil birbirine karşı. Surat surata bakıyoruz. Yüz yüze gözlerimizi görüyoruz birbirimizin. Ve ben sana diyorum ki Birader bak benim maaşımı ödeyeceksin. Ödemezsen oymun yok sana. Artık giderek sıkışan iktidarın gerekçesi bu. Kimseye dert anlatamıyor. Bakın parlamento tatile girdiği andan itibaren milletvekilleri, iktidar partisinin milletvekilleri de Alanlara gidecekler. Mecbur gidecekler. Hadi kaçtın 10 gün çeşmeye, alaçatıya, bilmem nereye. Sonra döneceksin abi paşa paşa oraya. Ne anlatacaksın insanlara? Mesela Kılıçdaroğlu'nun ne kadar dinsiz olduğunu, dinin ahlakın ne kadar kötüleştiğini mi? Aç insana bunu anlatmak çok zor hacı. Hiç tavsiye etmem. Çok zor. Yani seni muhtemelen dinlemeyecektir. Bir de üstüne çıkacaktır. Valla hakaret, küfür, kıyamet gırla gidecek. Ben sana şimdiden söyleyeyim. Çünkü şurada sana anlatmadığım bir yer kaldı Hazineci bana anlattıklarında. Diyor ki burada hani o harcamaların içinde personele yapılan harcamalar var ya. Bunlara diyor ek yapmamız lazım. Çünkü deniyor ki Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devlettir değil mi? E o zaman sen vatandaşına yardım da yapacaksın. Dur ben o kalemleri de sokayım içine. Yani yıllarca bununla uğraştığı için kalem oynatarak çocuk oyuncağı gibi yapıyor. Diyor ki personel giderleri, hazine yardımları, hane halkına yapılan transferler, sosyal amaçlı transferler ve gelirden ayrılan paranın toplamının toplam harcamalar içindeki bölümüne bakalım. 2006 yılında %42'ymiş bu. 2021'de %63 olmuş. Buna bir de faizleri, faiz ödemelerini katıyorsun. %67'ymiş 2006'da. 2021 yılının nisan ayında %78'e çıkıyor. Yani, yani şu. Sana burada basit birkaç sayıyla anlatmaya çalıştığım gibi. Artık bizim şöyle bir bütçemiz var. Bu bütçe maaş ödesin. Kalanını salla ya. Önemi yok. Maaş dönüyor mu kardeşim? Baksana iki buçuk senedir anlatıyorum iki buçuk senedir diyorum ki işte kriz geliyor yaklaşıyor içine giriyoruz aman diyeyim dikkatli olalım ya kardeşim bankacılık sistemini bunun dışında tutalım her türlü tartışmanın dışında herkes her şeyi söylesin ama bankacılığa dokunmayalım dün e, eski bir bir arkadaşımla bir sınıf arkadaşımla konuştum dedi ki yanlış söylüyorsun 17 banka battı diyorsun sürekli ben o dönemde de çalışıyordum 22 banka battı ya yaşadık bunu. Benim hatam. Onları aman tartıştırmayalım kardeşim. Aman bu tartışmaya girmeyelim. Çünkü biz nasıl bir sıkıntı olduğunu gördük onun. Ama iki buçuk sene sonra geldiğimiz yer burası. Şu anda bütçenin yüzde yetmiş sekizi sadece bu işlere yarıyor. Ve unutma o yapılan harcamaların içinde yüzde elli yedisi de sen hiçbir şey yapmasan da döviz ve altın karşılığı borç olduğu için durduğu yerde zıplıyor zaten. Sabah Hani burada da zaman zaman anlatıyorum. Benim çok sevdiğim bir kardeşim Ali. Ali Orhan Yalçınkaya ekonomist. Doktor Ali Orhan Yalçınkaya sabah onunla konuşurken dedi ki. Bak burada ne yaparsan yap. Yani senin insanları ikna edebileceğin şey. Temmuz ayı içinde artık Merkez Bankası'nın yapacağı toplantıda. Ya faiz indirimi mi gelecek? Öy hey! falan. Bu böbürlenmeyi geçeceksin. Bu böbürlenmeyi geçeceksin. Çünkü dedi hazineci abim gibi o da oturmuş bir hesaplama yapmış. Sadece dedi %15'lik elektrik ve %12'lik doğalgaz zammının, bakın bunun içinde LPG zammı yok 60 kuruşluk. Onu bir yere koyun. Sadece %15'lik elektrik ve %12'lik doğalgaz zammının, dolaylı etkileriyle birlikte yani bir takım etkileri var biliyorsunuz İşte onlara zam geldiği zaman üretim maliyetleri artıyor Ankara'da böyle şeyin ekmeğe yapılan 25 kuruşluk zam gibi yani taşıma nakliye bu ücretler artıyor maliyetler yükseliyor falan bütün dolaylı maliyetler de dahil edildiği zaman bir puanlık enflasyona temmuz enflasyonuna bir puanlık sadece bu iki zammın katkısı olacağını düşünüyorum bir puan bu ne demek biliyor musun sen zaten hani %16'lık kabaca bir enflasyona alışmıştın ya onu şimdiden daha girmeden ayın üçünde açıklanacak. Daha girmeden sen şimdi dur de ki ya tam bir puan da oradan gömdü. İyi de burada sadece maaş ödemek için bu kadar zorlanan bir bütçe var. O bütçenin çoğu da kamudaki personel maaşına gidiyor. Özel sektörde bu sabah itibariyle her, herkes tığ teber Şah kaldı. Çünkü biliyorsun yani o işten çıkartma yasakları falan bu sabah itibariyle bitti. Artık bundan sonra işsizliğin dönü açık. Şimdi sana soruyorum. Bu kadar büyük şahlanmayı Almanı, İngiliz'i, Fransız'ı hele hele olur olmaz her şeye burnunu sokan Amerikalısı kıskanmasında ne yapsın? Şahlanmanın boyutunu anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir. Çünkü mümkün olduğunca basit anlatabilmek senin de kafanda basit yer almasını sağlayacak. Sen de başkasını anlatacaksın ve burada bize söylenen yalanın artık sadece personel maaşı için çalışan bir devlet yapısından kaynaklandığını bileceksin. Başka bir şey yok. İnan bana, artık işte bir takım yatırımların yapılması, yeni istihdam alanlarının açılması falan değil. Kamuda çalışan işçilere ve memurlara bir yandan da işte emeklisine falan para ödeyebilen, onların maaşlarını çevirebilen bir devlet bizimki. Bakarsan acayip sıçrama yapmış. Hatta Temmuz'da Söyleyeyim mi? Ya dur söyleyeyim mi? Temmuz'da şahlanıyoruz. Denilen bir devletin nasıl oluştuğunu anlatmaya çalıştım sana. Şimdi bir öğretmen, atanamayan bir öğretmen olarak mesela gözünün içine bakarak bizim ihtiyacımız yok ki denilen. O sayının neden kaynaklandığını anladın mı? Şimdi sen gözünün içine bakarak hepiniz tasarruf edeceksiniz lan. Ben etmem. İtibardan tasarruf olmaz ama sen edeceksin denilmesinin nedenini anladın mı? Hepiniz şunu umarım anlamışsınızdır artık. Nasıl ödemiyorsun? Söke söke alırlar o paraları. Devlette devamlılık esastır denilerek kimin parasının savunulduğunu ve bunun gerekçesini anlayabildin mi? Senin hakkın bu kadar. Yani sana yapılan bir takım sosyal yardımlar, hane halkı için transfer harcamaları senin alacağın bu kadar. Kalanı zaten kamudaki borç stoku, kalanı onun işte sahipleri var onların. Ödemeyecek misin? Söke söke alırlar. Ben o hakkı savunmak zorundayım diyor şair burada. Çünkü eğer o hakkı savunamazsam zaten bu bütçeyi de savunma şansım yok. Bütçe patlamış durumda çünkü. Bunun içinden kimse çıkamaz. 2 trilyon liralık bir borçtan söz ediyoruz. Bunun karşılığı hani kentilyon, sentilyon, sil milyon falan gibi istediğin gibi üfür bundan sonrasını. Çünkü bizim çok sık kullandığımız sayılar değil bunlar. Rahat davran. Hatta istersen uzmandan yeni bir kelime bile uydurabilirsin. Çok rahat ol. Çok rahat ol. Salla Ondan sonra düşün. Aa, demek bundan yaptılar zan mı? Ya. Ya devletin dönebilmesi için artık senden başka öpülecek hiç kimse kalmadı. İnan senden, benden, bizden başka öpülecek hiç kimse kalmadı. Çünkü kimseden alınabilecek ne bir ekstra vergi var bir gram ne bu ülkenin zengininden toplanabilecek tek bir parça Para var. Ne bu ülke? Üretim karşılığı para kazanabiliyor durumda. Sadece satıp savma zamanı. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nu özelleştir. Kıyıları sat, nehirleri sat, dağları, dereleri, bulutları sat. Hayal sat, üfür, Temmuz'da havalanacağız de. Hepsinin temel gerekçesi bu. Çünkü ekonomi bir bilim dalı. Böyle kıçından uydurarak benim alanım falan öyle anlamıyor. Gerçekten o bir işe yaramıyor. Sen üfürüyorsun, Temmuz ayı içinde... Para politikası kurulunun toplantısından sonra Merkez Bankası'nın alacağı kararlar görürüz hep beraber. Burada konuşuruz ama en azından içim rahat ki sana önceden bunun nedenini anlatabildim. Bugün bir değişiklik yapacağız saat 10'da başlayacak ikinci yayın. İkinci doz aşımı olmaya gideceğim çünkü dün biliyorsunuz böyle her şey bir anda yıkıldı. Randevular mandevular hepsi değişti. Benim de aşı randevum var o yüzden saat 10'da başlayacağız. Yarım saat içinde bitecek. Yarım saat içinde toparlamak zorundayım yayını ki ben de aşırı randevuma yetişeyim. Tamam. Saat 10'da bekliyorum unutmayın. Bu yayın iyi ya. Bu yayın sürsün. Benim anlamadığım şeyler konuşuluyor burada ama anlıyorum bittikten sonra falan diyorsan ve bu yayına destek vermek gerektiğini düşünüyorsan şunları yapabilirsin güzel kardeşim. Patreon.com'da Ünsal'ın adına küçük katkılarınızı iletebilirsiniz. YouTube'a ya da YouTube'da aramadan ünsalunlu.com.tr'ye girerek oradaki abone ol düğmesine dokunabilirsiniz. Onu yaptığınız anda bu yayını 5 kuruş harcamadan desteklemiş olacaksınız. Çünkü yayın yayılacak. Gerçekten kelime anlamıyla yayılacak. Bir de orada abone olduktan sonra şöyle yukarı doğru başparmak işareti var. Sana zahmet bir de beğendiysen yayını onu dokunursan ekstra tadından yenmez bir şey olacak. Çünkü YouTube o sayı ne kadar artarsa insanlara hiç tanımayan bilmeyen insanlar o kadar çok tanıtacak bu videoları. Bir de katıl diye bir düğme var orada. İstersen bu yayını küçük katkılarla desteklemek için istersen bak bu kritik Önemli kelime bu. İstemezsen böyle bir zorunluluğun yok çünkü. Ünsal et adresine bir mail atacak olursan ben sana katkı iletmenin başka yollarını da anlatan, bütün yollarını detaylı olarak anlatan bir mail yanıt veririm. Ama en büyük desteğin bunlardan hiçbiri değil ki zaten burada olmak. Çünkü biz görüşleri farklı ama aynı ülkeyi seven insanlar olarak gerçekleri konuşmak üzere burada toplanıyoruz. Ve bizi kurtaracak tek şeyin demokratik haklarımızı kullanarak birbirimizden korkmadan, küfretmeden, hakaret etmeden, tehdit etmeden konuşmak olduğunu biliyoruz. Konuşursak birbirimizden ayrılmayacağız çünkü. Ben ee, 35 dakika sonra burada olacağım... ...lütfen unutma... ...hasta sosyal medyadan da bilenler bilmeyenlere duyursun... ...lütfen 10 ile 10.30 arası yapacağız bugün yayını... ...öyle bir önemi olacak... ...öyle bir özelliği olacak... ...ve sen o yayına beklerim... ...değilsen yarın kitap var ve aradan önceki son yayını yapacağız... ...yarın Ernst Hemingway konuşacağız... ...Çanlar kimin için çalıyor... ...İspanya İç Savaşı'nı konuşacağız... Aşkı konuşacağız. Savaş sırasında aşkı konuşacağız. Edebiyatta erotizmi konuşacağız bir parça. Çünkü burada acayip sahneler vardır kitabın içinde. Filmine çok yansımaz. Yani e, Gary Cooper, Ingrid Bergman'ı böyle e, buzdağı öper gibi öper ama aslında kitabı öyle değildir. Onları da konuşacağız. Yarın sabah saat 9'da olacak o yayın. Ölmez sağ kalırsam. Tekrar görüşünceye kadar hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu ve yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.